Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Haşim Koç. Bu videomuzda Minecraft Skywars'un otuz altıncı bölümündeyiz. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <clears throat> Öncelikle önceki videoda bu video arasında gerçekten bayağı bir değişiklik oldu. Hani, e, böyle dışarıdan bakınca pek bir şey değişiklik yokmuş gibi görünüyor ama aslında çok şey değişti. Öncelikle ilk olarak ge-, önceki videoda sö-, söz söylediğim gibi abimin yeni gel aldığı bilgisayar artık çalışıyor. Sorunsuz çalışıyor. Adam geldi bu ara. Abim yeni aldığı bilgisayar şu anda çalışıyor sorunsuz bir şekilde. Bu sayede kendi eski bilgisayarını bana verdi. Ben de kendi odama <clears throat> bir <clears throat> setup yaptım. Ben de kendi odama bir setup yaptım. Bu arada ilk oyunu çok hızlı kazandık gerçekten. Çok hızlı kazandık ilk oyunu. Ee, <clears throat> e, kendi odama setup yaptım. Şu an bunu, e, sağ altta bu arada facecam görüyorsunuz. Facecam yaptım arkadaşlar. Bir yazılım <clears throat> kullanılarak, e, iPhone telefonlar webcam olarak kullanılabiliyor. Böyle bir yazılıma denk geldim. Böyle bir yazılıma denk geldim. Burada çok lag var. O yüzden gerçekten şey yapamıyorum. Server'a girmekte zorlanıyorum. Anca girdim hatta. Anca toparladım. E, modeme lütfen reset atmam lazım. Şu anda biraz C R C hataları fazla. <clears throat> Şey, C R C hatası çıkıyor, hiç durmuyor. Reset atmam lazım modeme. <clears throat> İşte, e, artık kendimi açtım. iPhone telefonları ve, e, webcam kullanması sağlayan bir yazılım buldum. Elgato'nun yazılımı, EpocCam isminde. Ben <clears throat> bu yazılım sadece iOS cihazları, iPhone cihazları destekliyor. <clears throat> Android desteği yok. Ama benim işimi görecektir. Çünkü Android zaten, e, ben kullanmıyorum. Ben iOS kullanıyorum. Daha önce Androidçiydim ama artık iOS'cuyum. Adam ok atıyor. iOS, e, kullanıyorum ben. iPhone kullanıyorum. iPhone altı S. Eski bir iPhone ama bu uygulama destekliyor sonuçta. iOS on, on beş ve sonrası için geçermiş sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam.
<clears throat> Kaçacak yer yok şöyle bakalım. Ya gelme işte ya. Gelme ya. Şunu yapma işte ya. Play solo normal. Ee, <clears throat> bilgisayar hala aynı. <clears throat> Ya şu an kullandığım bilgisayar hala aynı. Tek fark işte artık abim bilgisayarı değil de benim bilgisayarım olması. Ama aynı bilgisayar. İkinci değişikliğinden bahsedeyim. İkinci değişiklik. Bu oldukça önemli bir değişiklik. Bu oldukça önemli bir değişiklik. İkinci değişiklik oldukça önemli. Abim bilgisayar verirken sadece bir tane monitör vardı. Yani çift monitör kullandım bilgisayarda. Bir tane Asus monitör, bir tane A O C monitör kullandım. <clears throat> Sadece ikinci monitör olan A O C C yirmi dört G biri verdi. Asus V G iki yüz elli sekiz Q R'ı ise kendi aldı. Kendi ayırdı. Ya bu çok sıkıntılı ya. Ee, V G iki yüz elli sekiz Q R'ı kendi aldı. <clears throat> Ee, onu söyleyeyim yani. O yüzden de kendime, e, bir tane de monitör almam gerekti. A O C'nin yirmi dört G iki S P O monitörünü aldım İtopya üzerinden. Web'teki son stoğu aldım. Hatta bazı insanlar da konu açtı sonra. Teknopat Sosyal'de bu, bu model stokta kalmamış. Ee, o yüzden yirmi yedi inçliğini alsam olur mu diye konu açmış birisi. Çünkü son stoğu ben almıştım. Monitör aldıktan sonra kurdum, çalışıyor, bir sıkıntı yok. Dediğim gibi bu sistemin tek eksiği kalmıştı. Hani diğer şeyler haricinde tek eksiği kalmıştı. Mousepad de artık var sonuçta. Sonuçta mousepad de var, o yüzden. Ya nasıl vuramıyorum ya? Sorun var. Oha. Yine lobiye attı beni. L yazmışım. Hadi. İnternetim çok sıkıntılı şu anda. Hadi.
Hadi. Atsan oyuna direkt girecek. <clears throat> Ha, anca attı. Kaç kere oyun değiştik ya, bu ne ya? Ha. Bu ne oğlum ya? Anca girebildik. Şu an dediğim gibi internet ciddi sıkıntı. Zaten modemden bakıyorum, hat değerlerinin durmadan C R C hatası çıkıyor. En son modem re-, e, hat git, git gel yaptıktan sonra böyle bir durum olmuştu. Videodan sonra şey yapacağım. Hattı resetleyeceğim tekrar. Umarım sorun düzelir. Her neyse. Yine asıl bahsetmek istediğim olaydan bahsedeyim. Devam edeyim yani. Ee, monitör aldım. İşte A C yirmi dört G iki S P modem monitörünü aldım. A C yirmi dört G iki S P modem monitörünü aldım. O monitörü aldım. A C yirmi dört G iki S P monitörünü aldım. <laughs> Ee, monitör aldıktan sonra şey yaptım. Ee, monitörü kurdum. Çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Ölü pikseli falan yok. Doğrudan kullanmaya başladım monitörü. Sistemi daha sonra, e, internet sorunu vardı sistemde. Çünkü modem eve, e, evde hazır Ethernet tesisatı yoktu. Ethernet kablosu çekimemişti odalar arası. Bu yüzden de Ethernet çekmemiz mümkün değildi. Odaya Ethernet çekmemiz mümkün değildi. Yani çekebilirdik. Duvarları kırıp da çekebilirdik ama illa kablo gözüküyordu. Kablo gözükmeyecek şekilde yapmak için duvar kırmak gerekiyor. Duvarları kırmak istemedim şu an. Ne oluyor ya? Böyle duvarları kır-, kıracak şekilde gözükmesin dedim. Duvarları kırmayalım dedim. Daha böyle kolay bir yol olması lazım dedim. Bu yüzden de bu yüzden de, e, farklı bir çözüme başvurdum. O da Powerline adaptör olarak geçiyor. Powerline adaptör aldık gidip. E, internet üzerinden sipariş verdik. T P-Link marka Powerline adaptör aldık. Daha sonra Powerline adaptörü Odamı önce abimin odasına, bilgisayarı abimin odasına taktım. Yine kendi odama taktım, o şekilde çalıştım. Ama onun için bazı ekstra şeyler yapmam gerekti. Çünkü powerline adaptörü direkt grup prize takınca tam performans alamıyorsunuz. Öyle bir sorun var. Tam performans almak için doğrudan duvardaki fişe takılması gerekiyor. Bu yüzden duvardaki fişe takmam gerekti. Ya nasıl alamadım ya? Ciddi lag var. Saldırınca direkt lag oluyor. Ee, duvardaki prize taktım. Doğrudan duvardaki prize taktım. <clears throat> Ondan sonra sorunsuz şey olmaya başladı. Ee, çalışma başladı. Onun için de uzun ethernet kablosu almam gerekti. İlk başta idareten yirmi metrelik ethernet kablosu almıştım bir tane elektrikçiden. Onu, gö- onu geri verdik. Onun yerine bir tane beş, bir tane on metrelik ethernet kablosu aldık. <clears throat> Bir tane beş metre. Kusura bakma, biraz hastayım. Bir tane beş metre, bir tane on metre ethernet kablosu aldık. Bu ne ya? Her yerden geliyorlar. Bir tane beş metre, bir tane on metre ethernet kablosu aldık. Ondan sonra şey yaptık işte. Ethernet kablosu da çektik işte powerline'lara. Şu anda gayet güzel çalışıyor. Odamda yaklaşık yetmiş beş megabit, yetmiş megabit, kimi zaman seksen megabit gibi hızlı alabiliyorum. Gayet güzel çalışıyor. Bilgisayarı aldıktan sonra bilgisayarı bilgisayara kavuştuktan sonra ilk yaptığım iş bilgisayar temiz format atmak oldu. Bilgisayar tertemiz bir Windows on bir kurulumu yaptım. Windows on bir sürüm yirmi üç H iki kurulumu yaptım tertemiz. Şu an çalışıyor, bir sıkıntısı yok. Hani Windows on bir yirmi üç H iki kurulumu sorunsuz çalışıyor. Şeyi, e, program, gerekli programları kurdum. Adobe, Adobe falan kurdum. Aa, bu ne ya? Çok aşırı lag var. Ee, dediği gibi tertemiz arka buta. Ee, Windows format attım. Tertemiz şey yaptım. Windows iyice şişikti. Şu an gayet güzel çalışıyor. İlk başta biraz sorunlar yaşadım ama sonra toparladı kendini. Yani şu an gayet güzel bir şekilde video çekebiliyorum anlayacağınız.
Öl. Birisi ikonu kazanmama da şaşırdım yani. Bilgisayar falan taktıktan sonra biraz ayar yapmam gerekti. Bazı bir sorular falan işte var. Şu anda iyi gidiyor gibi görünüyor. Hani bir iki ufak sorun var, bug var ama onun dışında pek bir sorun kalmadı. Tertemiz oldu yani Windows. Hı. Şöyle yukarı çıkalım. Bir tek eksiği vardı sistemin. E, kulaklık da o da. Corsair'in H S elli Pro kulaklığını sipariş ettim. Geleceksin değil mi? Hı. Geleceksin değil mi? Orada olduğunu biliyorum. Buradan çünkü efektler çıkıyor. Oradasın. Böyle aşağı atladı. Büyüksün değil mi? Ah be, alamadık ya. Biraz dediğim gibi lag'dan dolayı zaten oynayamıyorum. Neyse. Bayağı hazır yani şu an kurulumuz. Sağ alttaki web facecam, ona tek bir eksi var facecam'in. Tek eksi var. Onu da söyleyeyim. O facecam'in tek eksisi, eğer ücretli sürümünü iki yüz elli T L'ye satan ücretli sürümünü uygulamanı satın almazsanız, e, bir mikro, telefonunuzun mikrofonunu kullanamıyorsunuz. Bir de sağ altta şey oluyor. Bir tane o para ortasında bir yerde o webcam görüntüsünde Elgato'nun logosu filigran olarak, watermark olarak duruyor. Ücretli sürümünü alırsanız bunları e, yaşamıyorsunuz. Ücretli sürümde böyle bir sorun yok.
Şimdi ücretsiz sürümle bir test yapıyorum. Eğer e, sorun olmazsa, eğer herhangi bir sıkıntı yoksa videoda, o zaman direkt ücretli sürümü satın alıp kullanacağım arkadaşlar. Yani gerçekten gayet güzel oldu arkadaşlar. Hem telefonumda webcam olarak kullandım. Güzel bir kurulum yaptım arkadaşlar. Yani artık gerçekten güzel bir şekilde bilgisayarımızı kullanacağız. Daha uzun süre kullanacağız. Artık videomuzu bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla video görmeye devam etmek istiyorsanız videoya like atmayı, videoyu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.